Merhaba arkadaşlar, ben Murat Kayacan. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Maremont'un YouTube kanalında bundan sonra sizlerle gündem, ekonomi ve sektörel bazda gelişmeleri bilgi olarak paylaşacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bugünkü konumuz kovid-19. Covid-19'da ne boyuttayız, rakamlar nerelere ulaştı, alınan tedbirler ne ve bunun dışında hangi ülkelerde ne gibi hareketler var, ne gibi kararlar var, onları konuşacağız. İlk etapta baktığımızda dünyada kovid19 vakasına yakalanmış kişi adedi 3,5 milyon. Evet, dünyada 3,5 milyon insan kovid19 virüsüne yakalanmış durumda. Toplam ölüm vakası 244 binin üzerine çıktı ve kurtulan vaka sayısı da 1 milyon 124 binin üzerinde. Peki en çok hangi ülkede görülüyor kovid-19? Şu anda dünyada en çok vaka sayısı olan ülke Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid'e yakalanmış vaka sayısı 1 milyon 100 bin üzerine çıkmış durumda. Ölen vaka sayısı 67 bin ve kurtarılan vaka sayısı da 178 binlerde. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra baktığımızda Avrupa'da özellikle İtalya, İspanya, Fransa, İngiltere ve Almanya'da rakamların yüksek olduğunu görüyoruz. İtalya ve İspanya'da kovid-19 virüsüne yakalanmış kişi sayısı 200 binlerin üzerine çıktı. Hakeza Fransa'da bu rakam 170 binlere yaklaşırken Almanya'da 168 bin seviyelerinde ve İngiltere'de de 178 binin üzerine çıkmış durumda. Ölen vaka sayılarına baktığımızda yine İspanya, İtalya ön sıralarda devam ediyor. İtalya 28 bin vatandaşını kaybederken İspanya'da ölen kişi sayısı 25 bin. Fransa'ya baktığımızda 24.750 kişinin hayatını kaybettiğini görüyoruz. Almanya'daki rakamlar çok enteresan. Almanya'da vaka sayısı 160 binin üzerindeyken kurtulan vaka sayısı 130 binin üzerine çıkmış durumda. Ve ölen kişi sayısı da yaklaşık 7 binlerde.
Bu konuda en çok problem yaşayan ülke İngiltere. İngiltere'de vaka sayısı 178 bin üzerindeyken kurtarılan vaka sayısı 1000'in altında. Evet, 907 kişi kurtarılan vaka sayısı ve ölen vaka sayısına baktığımızda da 28.075 seviyelerine çıktığını görüyoruz. Bunun dışında Türkiye'ye döndüğümüzde yakalanan vaka sayısı Covid olarak, kovid19 olarak 124 bin kişiye ulaştı. Ölümler 3336 kişiye ulaşırken kurtarılan vaka sayısı da 58 bin seviyelerinde. Komşumuz İran'da durum biraz daha farklı. Biliyorsunuz Covid-19'un ilk çıktığı dönemlerde, yani global anlamda yayılmaya başladığı dönemlerde İran'da çok ciddi problemler vardı ve vaka sayısı çok hızlı artıyordu. İran bu konuda biraz daha olsun kendini toparlamaya başladı. Vaka sayısı 97 binin üzerine çıkarken iyileşme oranı vaka sayısı olarak 77 binlere ulaştı. 6 binin biraz üzerinde ölen vaka sayısı var İran'da. Komşumuz Rusya'ya baktığımızda Rusya'da özellikle son bir hafta içerisinde vaka sayısındaki artışın çok hızlandığını görüyoruz. Vaka sayısı 120 binlerin üzerine çıkarken ölüm sayısı 1000 kişinin biraz üzerinde seyrediyor. Kurtarılan kişi sayısı da yaklaşık 23 bin seviyelerinde. Tabii bunun dışında bir de Çin'e bakıyoruz. Virüsün ilk çıktığı yer olan Çin'de vaka sayısı 86 binken kurtarılan vaka sayısı 78 binlerde ve hayatını kaybetmiş olan vaka sayısı da yaklaşık 5 binlerde. Peki hangi ülkeler ne yapıyor? Gelişmeler ne? Biraz da ondan bahsedelim dilerseniz. Yarın itibariyle, yani 4 Mayıs itibariyle İtalya ikinci aşamaya geçiyor. Yani almış olduğu sert tedbirleri biraz daha yumuşatacak. Bunlar içerisinde özellikle inşaat sektöründe ve imalat sektöründe çalışan insanlar işlerine başlayabilecekler. Bu da İtalya'da yaklaşık 4.4 milyon kişinin yeniden işine kavuşması anlamına geliyor. Fakat çok ciddi tedbirler de var. Bunlar içerisinde özellikle toplu taşımalarda %50'lik potansiyelin kullanılması araçlarda önemli. Bunun dışında ilk ve orta dereceli okullar 1 Eylül'e kadar açılmıyor. Ancak üniversitelerde sosyal mesafe korunması durumunda okulun açılması ve normalde mezuniyet törenlerinin ve sınavlarının gerçekleşmesi söz konusu.
İtalya'da diğer önemli alınan bir karar da İtalyanların akrabalarını ziyaret edebilecekleri fakat 1 metre kuralına riayet etmeleri gerektiği şeklinde. Herhangi bir sportif faaliyetler kalabalık şekilde ve toplu şekilde yapılamıyor. Bunlar yine alınan tedbir kararları içerisinde. Avrupa'da yine bu konuda adım atacak olan ülkelerin bir tanesi de Fransa. Fransa'da 11 Mayıs itibariyle kademeli olarak almış olduğu olağanüstü hal tedbirlerini bırakmaya başlayacağını söyledi. Tabii Macron'un yapmış olduğu, Cumhurbaşkanı Macron'un yapmış olduğu bu açıklamada önemli bir nokta daha vardı. Macron şayet vaka sayılarında artış gözlenirse olağanüstü halin 23 Temmuz'a kadar uzayabileceğini belirtti. Bu da çok çok önemli bir dataydı. İngiltere'de Boris Johnson gelen baskılar sonucunda kademeli olarak önümüzdeki dönemlerde İngiltere'de de olağanüstü halin ve karantina konumunun yavaş yavaş kalkabileceğini, fakat vaka sayılarındaki artışın hızlı bir şekilde devam etmesiyle birlikte bunun biraz daha uzun bir süreç alabileceğini söyledi. Bildiğimiz gibi Boris Johnson da kovid19 virüsüne yakalanmış ve uzunca bir süre hastanede kalmıştı. Türkiye'ye baktığımızda hepimizin bildiği gibi 3 haftadır hafta sonları biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var, olağanüstü hal var. Tabii bunun faydalarını görmeye başladık diyebiliriz. Özellikle artış hızının azalması, iyileşen hasta sayımızın hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket etmesi ve kaybımızın 3336 gibi rakamlarda hala hazırda düşük bir seviyede kalıyor olması. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamalarda Türkiye'nin de özellikle Ramazan'dan sonra ve Ramazan Bayramı'ndan sonra kademeli olarak bir rahatlama sürecine gireceğini düşündüğünü söylemişti. Bu süreç genel anlamda bakıldığında 1 Haziran'la 1 Eylül arasında ve 1 Eylül ile 31 Aralık arasında ve 31 Aralık sonrasında şeklinde değerlendiriliyor. İnşallah tabii ki rakamlarımızdaki düşüş daha fazla olur, iyileşme oranı çok daha iyi olur ve biz de yavaş yavaş artık normal hayatımıza başlayabiliriz. Bu arada enteresan bir haber daha vardı Uzak Doğu'dan gelen. Uzak Doğu'da Japonya'da yine karantina altında olan adalardan bir tanesinde ikinci dalganın oluşmaya başladığıyla ilgili haberler geldi. Bu biraz tedirginlik yarattı piyasalarda ama yine de bakıldığında genel anlamda özellikle Türkiye'de vaka sayısının düşmeye başladığını görüyoruz. Onun için bundan ötürü çok çok mutluyuz. Evet, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın, evde kalın diyorum.